Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün e, Kairos'tan GetMyAds firmasına e, geçişimize, geçişimizden bahsedeceğim. Şu an toplam seksen dört kişiye ulaştık. Benim toplam token, token jeton miktarım bin yüz kırk yedi. Çekebileceğim para miktarı da iki bin dört yüz on iki olarak gözükmektedir. Parayı nasıl çekeceğim e, ile ilgili yeni bir video yine sizlerle paylaşacağım. Kairos'tan neden vazgeçtik? E, GetMyAds'te neden start verdik? Neden başladık? Bundan bahsetmek istiyorum. Bir kere Kairos'ta günlük en az on saat bilgisayarımızdan çıkarması gerekiyordu. Yani böyle bir sistem bilmeyenlere ufak tefek bahsetmek istedim. on saat, e, bilgisayarımız açık kalıyor. Bilgisayarımız bir modem şeklinde, bir hard disk şeklinde kullanılıyordu. Zaten ilk mesela internetten bir resim indirmiştim. Onu göstereyim size. Mesela yüz yirmi, yıllık yüz yirmi beş dolarlık, e, Kairos'un bir paketi var. Bu paketi aldığımızda ortalama bir dolar falan veriyor günlük. Aylık kazancı yirmi dört yirmi altı dolar zaten burada yazıyor. Ya düşündüm. Şimdi on saat bilgisayarım açık kalıyor. E, kazandığım para günlük bir dolar. Bunun için ne yaptım? Gittim beş yüz doksan yedi dolarlık, e, gümüş paket aldım. O da olmadı, gittim altın paket aldım. bin beş yüz yetmiş yedi. Altıma bir ton at bayi ekledim. Normalde network market yapan bir kişiyim. Network market yapan bir, e, grubum var. GetMyAds daha Türkiye'ye yeni girmiş. Bunu öğrendik. Daha üç beş, üç beş ay falan oldu yani bu işe gireli. Yani seksen dört kişilik bir ekibim var. Zaten networkçülerle çalıştığım için bu rakama ulaşmak, e, pek zor olmadı diyeyim. Şimdi neden Kairos'u açtım? Şimdi burada bin beş yüz yetmiş yedi dolarlık, e, bir altın paket söz konusu. Bunu alırsanız yine birazcık ekmek yiyorsunuz. Aylık bir üç yüz yirmi sekiz üç yüz otuz dolarlık bir kazancınız oluyor. Ben burada size Kairos'u anlatmayacağım. Neden Get My Ads'le, Ads'e başladım? Pardon, kusura bakmayın. Biraz heyecanlıyım, ilk videom. Neden GetMyAds'te tanıştık? Bundan bahsedeceğim. Kairos'ta GetMy'ın, e, karşılaştırmasını yapacağım. Gerçekten müthiş bir platform. Hatta sizde bir hesaplamayı yapmak istiyorum. Burada Word'de bir tablo yaptım. Şimdi arkadaşlar Kairos Gold paket fiyatı bin beş yüz yetmiş yedi dolar. Altın paket almak istiyorsanız bin beş yüz yetmiş yedi dolar. Bu da aylık size üç yüz üç yüz otuz lira şey kazandırıyor, para kazandırıyor.
Ama biz bundan yıldık. GetMy ile tanıştık. GetMy'da bilmeyenlere tekrar söyleyeyim. Bir jeton maliyeti elli dolar arkadaşlar. Biz şimdi yeni bir üye yaptığımızda genelde ya gold üye ya da gümüş üye olarak tavsiye ediyoruz. Çünkü paket yüz yirmi yedi dolarlık paket yani pek bir şey kazandırmıyor insanlara. Bir jeton maliyeti elli dolar. Toplam bin beş yüz yetmiş yedi dolar bölü elli dolar yaparsak toplam otuz bir jeton alma şansımız oluyor GetMy'ye ilk başladığımızda. Ki bu sistemi, e, Kairos'a göre anlatmak, tanıtmak, insanları bu işe teşvik etmek daha kolay. Hani geçen de bir öğrenciyle tanıştım. Öğrenci bir arkadaşımız. O da network'e yeni başlamak istiyordu. Biraz Kairos'tan bahsettim. Bana o kadar parayı pa-, parayı toplayamayacağını, o kadar parayı sisteme yatıramayacağını söyledi. Haliyle bir öğrenci. Bir de ona GetMy'dan bahsettim. Çocuğun gözleri parladı. Ya sonuçta elli dolar, yüz elli liralık bir şey. Yani başlangıç için diyelim. Hani yüz elli dolar günlük, şimdi bir jeton günlük sıfır beş dolar para kazan, sıfır beş sent yani sıfır beş dolar para kazandırıyor bize. Bir öğrenci için aylık on beş dolar. Bir öğrenci için değil, normal bir insan için on beş dolar için bu işe girilmez. Ama başlangıç için ve alışsın, görsün, sistem nasılmış, şey yapsın diye. Mesela o arkadaşı ben soktum sisteme. İlk elli dolarla ben soktum. Hatta tam yüz gün sonra herhalde elli doları oldu. sıfır beş sentten on beş on beş aylık. Kendine yeni bir jeton daha aldı. Çocuk çok heves etti. Açlıklarını falan biriktirmiş. yüz dolar kendisi ekledi. Hemen hemen bir üç yüz üç yüz otuz lira şu an günümüz kuruyla. Ya çok şaşırttı beni. Dediğim gibi her yaştan insanı bu sisteme kaydetmek kolay. Yani Kairos'a bir insan sokacağımız zaman direkt, e, konuyu, konu cazip olsa bile, konuyu güzel anlatsak bile insanların para yönünden bir çelişkisi oluyordu. Ya batarsak ya çıkarsak diye. Ama GetMy'de öyle bir pozisyon yok. Dediğim gibi bir öğrenci bile, e, işe rahatlıkla girebiliyor. Şimdi diyelim Gold pakette Kairos'a bir üye yapacağımız kişiyi bulduk. Dedik ki abi böyle böyle yeni bir tane sistem var. Buna kayıt olmak ister misin? Şevket diye bir abim var. E, Kairos'tan Gold paket satın alacaktı. Ona GetMy'yi teşvik ettim. Kendisi şu an çok memnun ve kara, para kazanmaya da devam ediyor. Şimdi kısaca bir hesap yapalım arkadaşlar. bin beş yüz yetmiş yedi dolar bölü elli dolar. Toplam ilk girişte otuz bir jeton, otuz bir nokta elli dört, otuz bir jetonla işe başladık. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi jeton sayımız otuz bir.
Bir jetonun günlük şey, e, bize kazandırdığı elli sent. otuz bir çarpı sıfır nokta beş günlük, e, kazancımız bizim on beş nokta, on beş buçuk dolar. Aylık kazancımız dört yüz altmış beş dolar. Bir ay sonra, e, biz bu dört yüz altmış beş doları çekmedik. Dedik ki ya biz bu işe yatırım yapalım. Ya bir iki üç ay, e, jeton alalım. Çünkü ileride ileriye yönelik bir yatırım olduğu için daha fazla paralar kazanacağız. Dedik ki dört yüz altmış beş dolara biz yine jeton alalım. dört yüz altmış beş bölü, e, elli dolardan ortalama yine dokuz bir jeton aldık. Toplam kırk jetonumuz oldu. kırk jetonun bize günlük ka-, kazancı yirmi dolar. Aylık kazancı ise altı yüz dolar. Yani bu çizelgede ben bir beş aylık bir tablo yaptım. otuz bir jetonla işe girersek ve beş ay boyunca bu jeton, e, bu jetonların üstüne tekrar jeton almaya devam edersek toplamda beş ay sonunda seksen yedi jetonumuz olacak. Doğru mudur? seksen yedi çarpı sıfır beş günlük kazancımız kırk beş buçuk dolar oluyor arkadaşlar. Bu da aylığı bin üç yüz beş dolar. Yani şu an günümüz kuru, e, üç nokta otuz dört, dört bin üç yüz T L civarında bir aylık kazancımız oluyor arkadaşlar. Tabi bunun yanında, e, GetMyAds'ın, e, affiliate programı var. E, biraz bundan bahsedeyim. E, sisteme ilk kayıt olduğunuzda size bir referans linki veriyorlar. Çoğu network firmasının adı zaten, e, böyle işleyiş. Bu, bu linkte siz alt bayi yapmaya çalışıyorsunuz. Her alt bayi yaptığınızda size her jeton başı altı dolar komisyon veriyor arkadaşlar. Hani benim şu an burada beş aylık yaptı, yapmış olduğum hesa-, hesapta bin üç yüz beş dolar gözüküyor ama bunun içinde, bu beş ay içinde herhangi bir, eee, iş ortağımdan bana gelen komisyon yok. Örnek veriyorum. iki tane kişi soktum ben bu beş ay içinde. Bu beş ay, bu beş ayda bu kişi diyelim işe yüz dolar, yüz dolarla başladı. iki jeton aldı. Örnek veriyorum. on iki dolar para gelir bana. Diğer ikinci arkadaşım da yüz dolarla başladığını düşünürsek yirmi dört dolarlık bir kazancım var. Ama benim yaptığım katlamalı sistemi düşünürsek, yani arkadaşlarla düzenli olarak bu işe yatırım yaparsa, jeton alırsa, yani farz edelim ki yüz dolarla işe başlasa aylık otuz dolar para yapıyor. Yani bu da demek oluyor ki bir buçuk ay sonra bir jeton daha alacak. Her jeton aldığında bana altı dolar komisyon gelecek. Bu hesaplanan tutar tamamıyla, eee, komisyonların içine ilave olmamış haliyle. Yani şu an ben hiçbir, e, iş ortağını işe katmayayım. Ya diyorum ki ben anlatamıyorum. Ben insanları, e, bu işe sokamıyorum. Ama ben yine para kazanmak istiyorum bu sistemden. Görüşüyle devam etmek istiyorsam ki diyelim bin beş yüz yetmiş yedi dolar gibi bir parayla başladım, örnek veriyorum. Benim aylık kazancım bin üç yüz beş dolar. Yani dört, dört, dört bin küsür lira bir mühendis maaşı diyebilirim.
Arkadaşlar peki bu sistem güvenli mi? Birazcık onlardan size bahsedeyim şimdi. Şimdi Alexa nokta com. Bu Alexa nokta com dediğim, e, internet sitelerinin, e, veri tabanlarını, trafiklerini, ölçümünü yaparak, e, dünya çapında veya ülke çapında sıralama yapıyor. Örnek veriyorum. Şimdi bir tane site girelim mesela. Yetmeyese ondan sonra girelim. Mesela diyelim ki hepsi burada nokta com. Hepsi burada nokta com'un bakalım dünya sıralamasındaki, e, yeri kaçmış. Hepsi burada nokta com'un dünya sıralamasındaki yeri bin yedi arkadaşlar. Türkiye sıralaması da on dokuz. Şu an herkesin bildiği, herkesin rahatlıkla alışveriş yaptığı, güvendiği hepsi burada nokta com sitesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi My Ads, e, güvenilir mi değil mi? Ona bakalım bir de. Get my ads. İnternetim biraz yavaş, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bizim sitemiz şu an dünya genelinde sekiz yüz on birinci sırada. Dediğim gibi arkadaşlar, e, getmyads şu an dünya sıralamasında sekiz yüz on birinci sırada gözüküyor. Bu sitenin ne kadar güvenilir, ne kadar, e, trafik çektiğini, ne kadar müşterisi olduğunu göstermez mi arkadaşlar? Sitenin güvenilirliğini sadece, e, siteye gelen trafikten, e, sağladığını gösterebiliriz. Arkadaşlar, e, inşallah sizleri de aramızda görürüz. Elimden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalıştım. Kairos'u yapan arkadaşlar, bilen arkadaşlar bilir. Onunla ilgili bir karşılaştırma yapmak istedim bu videomda. İlk videomdu. İnşallah siz de getmyads firmasıyla beraber görürüz. Ee, sizlere videomun arkası, e, altında açıklama kısmında kendi iş ortaklığım olması için bir referans linki bırakacağım. Dediğim gibi sisteme ilk giren kazanıyor arkadaşlar. Ee, sizleri de getmyads firmasında görmek istiyorum. Şimdiden, e, bol kazançlar diliyorum. Videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Aşağıdan abone olmayı, e, unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar. Kolay gelsin.